Herkese merhaba, ben Kartal. Tonmeister'im ya da halk arasında genel tabiriyle bir sesçiyim ve ses konusuyla ilgili sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım.
Bu arada biz sana hoş geldin demeyi unuttuk. Merhaba Kartal.
Ve aleykümselam. <laughs> Evet, bana hoş geldin demeyi unutan.
Merhaba Kartal.
Merhaba Çelia.
Merhaba Kartal Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Tolgahan.
O zaman şöyle söylüyorum. Bu konsere gittiğimizde duyduğumuz ıslık, uğultu neden oluşuyor? Biz bu rahatsızlığı çekmek zorunda mıyız? Bu kimin beceriksizliği?
Ee, çok güzel soru. Burada bir beceriksizlik zinciri var aslına bakarsanız. Öncelikle duyduğunuz o ıslık diye tabir edilen sese feedback ya da Türkçe karşılığıyla geri besleme diyoruz. Ee, buradaki hikaye aslında çok basit. Mikrofon hoparlörden duyduğu sesi tekrar alıp tekrar hoparlöre vermeye çalışıyor. Haliyle bu o kadar hızlı bir dönüş oluyor ki bu bir yandan sonra uğultuya dönmeye başlıyor. Feedback'in, yani geri besleme dediğimiz olayın aslında oluşma sebebi bu. Ee, bu da genellikle böyle bir şey olduğunda da fark ettiysen hemen e, o feedback, yani geri besleme yapan mikrofonun hemen volümünü kısarlar. Neden? Dışarıdan dönen sesi almasın da o dönüş olmasın diye.
Peki neden konserlerden sonra kulaklarımızda uzun bir süre uğultu olur?
Kafa zonklar değil mi biraz?
Evet.
Ya onun birkaç sebebi var. Öncelikle sağlıklı olan şey şu. Tabii şu an hani önümde e, tam olarak o rakamlar yok ama e, gelişi güzel, hani herkesin anlaması için ortalama rakamlar vererek anlatmaya çalışacağım. Sokakta bizim yolda yürürken trafiğin oluşturduğu ses ortalama elli altmış desibel seviyesindedir. Tamam mı? Ama evde mesela yattık, uyuduk. Evin içerisinde gene böyle günlük ev sesleri, onlar böyle işte otuz beş kırk desibel arasındadır. Konserler için insan kulağına zarar vermeyen, homojen ve e, devletin ve sağlık otoritelerinin ve çevre bakanlıklarının vermiş olduğu bir üst seviye sınır vardır. Bu da doksan ya da doksan beş desibel ses seviyesidir. Yani doksan doksan beş, yani şimdi e, trafikten bahsettim altmış, hemen üstüne otuz koydum doksan. E, bu kendi içinde bir algoritması var aslında. Hani şey değil, e, yarım katı değil aslında iki üç katı sesi karşılıyor bu. İçinde bir algoritması var ama konserlerde izin verilen ve olması gereken ses seviyesi doksan doksan beş desibeldir. Buna çoğunlukla uyulmaz. Nedense millet olarak şey anlayışımız vardı bizim. Sesi ne kadar çok açarsak o kadar iyi müzik yaptığımızı ya da o kadar iyi konser yaptığımız zannedilir. Ama aslında hikaye öyle değildir. doksan doksan beş desibel seviyesinde siz o konserde bir saat falan kaldığınızda ya da bir buçuk saat kaldığınızda bir şey olmaz pek. Ama biz dediğim gibi o ne kadar ses yükselirse o kadar iyi konser yaptığımız zannettikleri için Bu ses seviyeleri yüz beş yüz on desibel seviyelerine kadar çıkıyor. yüz beş yüz on desibel dediğimiz rakam artık kulak zarına zarar verme eşiğinde olan rakamlardır. Yani yüz yirmi desibel, yüz yirmi iki desibel falan sesler artık kulaktan, özellikle de ses kaynağına yakın oldukça doğrudan size fizyolojik zararlar verebilecek seviyelerdir. Şimdi bu desibel konserlerde sahnenin yirmi beş otuz metre karşısından ölçülür. Ama sahnenin dibine, mesela sahne altına böyle subbas hoparlörler yerleştirirler. Sen orada yer aldığında o kurulan subbas hoparlör alandaki ortalama on bin on beş bin kişiye göre bir ses şiddeti oluşturur yaydığı için sen onun önünde o şiddete maruz kalarak aslında bir insanın maruz kalması gereken ses şiddetinin çok çok üstünde kalıyorsun. Haliyle aslında o konsere gelip en arkadan izleyen insan gayet normal bir şekilde güzel konser deyip gidebilirken en önde o konserin önünde e, o şarkıcıyı, sanatçıyı görmenin verdiği adrenalinle başka bir şey hissetmiyorsun. E, bütün o e, sesin şiddetini, ciğerlerini hissediyorsun. Hatta şehir efsaneleri vardır işte en öndeki hoparlörün önünde işte biri yaslanmış da o kadar şiddetli vurmuş ki kalp krizi geçirmiş, içi, içine baskı yapmış gibi şehir efsaneleri de vardır. Ama kısmen doğrudur. Çünkü bir şekilde sana saniyede otuz kere kırk kere hava itiyor. Bir şekilde burana bir basınç uyguluyor senin. E, bu basınç buraya uygulandığı gibi kafana da uygulanıyor. Sen en başta o konserin adrenalinden o şiddeti hissetmiyorsun hiçbir şekilde. Ama konser bitiyor, bir sessizlik çöküyor. Hala kafanın içerisinde filler tepişebiliyor. Aslında yani asıl hikaye bu. Konserlerde zaten şey vardır. Sahnenin önüne hemen böyle bir beş metrelik bir boşluk bırakırlar. Önüne bir bariyer çekerler. O bariyerden sonra insanları başlatırlar. Bunun da yine asıl sebebi az önce anlattığım gibi o subbasların bütün alana hizmet vermesi gerektiği için şimdi ses dediğim şey havayla iletiliyor. Sen subbasların önüne direkt insanları koyduğun zaman otomatikman havayı kesiyorsun ve sadece hoparlörün önündeki ilk on metre hizmet verebiliyorsun. Ama bir konser alanı yüz metre, yüz elli metre olabilir. Onlara da gidebilmesi için hem önünü açıyorlar ses rahatlıkla atılabilsin ileriye diye, hem de hoparlörün önündeki insanlar o şiddete maruz kalmasın diye. Aslında hikaye odur.
Peki bu ses mikserlerin üzerindeki düğmeler çok dikkatimi çekiyor. Gidip böyle hepsini basmak <laughs> istiyorum. Ne işe yarıyor oradaki düğmeler?
Şimdi şöyle, bu çok da e, geç değil, bir on sene on beş sene önce biraz daha yaygın olan analog mikserler vardı. Analog mikser dediğimiz neydi? kırk sekiz kanal bir mikser, yani kırk sekiz farklı enstrümanın bağlanıp yönetilebildiği bir mikser. E, şu an önümde oturduğum masa kadar ya da bu masadan biraz daha büyük olabiliyordu. Neden? Çünkü her kanalın kendi parametresi vardı. Bizim e, channel strip diyoruz buna. Yani bir enstrümanın miksere takıldıktan sonra böyle yukarıdan aşağıya doğru sadece o kanala ait olan düğmeler vardır. İşte en üst seviyede kazancı vardır. Altında tizi, E, tizin altında o tizin tizin hangi bölümüne müdahale edilebileceği e, ve hangi aralıkta müdahale edilebileceği. Yani sadece e, on bin hertz'e müdahale edecek yoksa sekiz bin ile on iki bin arasında geniş bir alana müdahale edecek. Buna Q diyoruz. Yani frekans değeri, Q değeri gibi e, altı tane bandımız var. altı tane band için üç ile çarp on sekiz tane düğme bir kere kafadan orada var. Daha sonrasında e, mikserin konser sistemlerinde sade bir orkestra var. Orkestra çalanlar kendi çaldığını duymak istiyorlar. Ee, onların kendi çaldığını duymak için de bir monitör sistemimiz var. Yani monitör diyoruz ona, monitoring diyoruz. Mikserin büyüklüğüne göre, yani ses masasının büyüklüğüne göre o monitörleme sayısı da artıyor. Ortalama bir e, iyi bir konser masası, analog masada on tane monitör çıkışı varsa az önce on sekiz tane düğme saymıştım zaten. Onun altına on tane daha düğme ekleniyor. Çünkü o girdiğin kanalı on farklı monitöre gönderebilmen gerekiyor. on düğme de öyle geldi. O on düğmenin altında da minik minik şeyler vardır, düğmeler vardır. O düğmelerin de birer fonksiyonu var. Hani onlara girmemek hakikaten çok teknik konular. Onların altında girdiğin kanalın sağ hoparlörlere mi, sol hoparlörlere mi gidip gideceğini belirleyeceğin bir düğme var. Onun üstünde eğer o mikserde bir efekt çıkışı varsa o efektin ayarları var. Yani bir channel strip dediğimiz analog masada ortalama sadece bir kanalın e, emrinde olan yaklaşık otuz tane, otuz beş tane buton olurdu. E bunu kırk sekiz kanala yaydığın zaman ortalama otuz çarpı kırk sekiz dediğimizde binlerce düğme vardı. Aslında binlerce düğme vardı ama bunların hepsi kanal bazında aynı işi yapıyordu. Yani sen sadece orada yukarıdan aşağı doğru otuz üç tane düğmenin ne işe yaradığını biliyorsan eğer, geriye kalan kırk sekiz kanalda da aynı iş yapıyordu. Aslında işin büyüleyici kısmı da o. Ama uçaklarda böyle değil. Uçaklarda her bir düğme ayrı bir işe yarıyor bak. <laughs> Onu diyebilirim yani sana.
Dikkat edeyim bari ona.
E, onun dışında bir takım işte grup düğmeleri falandı filandı derken e, bayağı burası uzay gemisi gibi olurdu. Uzaktan karışık gelirdi ama bir kere mantığını çözdükten sonra kolay gelirdi. Ancak yaklaşık on sene on beş sene önce hayatımıza bizim dijital ses masaları girdi. İş dijital ses masalarına girince o düğme sayısı e, iki binden üç binden direkt tık diye elliye altmışa düştü. Bunun sebebi şu. O ayarları hangi kanala uygulamak istiyorsun? Sana bütün kanallar için bir düğme veriyor. Ve o otuz üç tane düğmeyi yirmi tane kanala yaymak yerine diyorsun ki şimdi bu düğmelerin kullanımını artık bu kanala ver diyorsun. Seçiyorsun ve o düğmeler artık o kanala hizmet ediyor. Sonrasında başka kanala geçiyorsun. O düğmeler ona hizmet ediyor. Sonuç olarak aynı anda iki düğmeyi çevirmiyorsun. Her zaman dikini bir kanalla çalışıyorsun. Dijital masalarda da böyle bir opsiyon olunca haliyle hem masaların boyutları küçüldü, hem e, kanal sayısı rahatlıkla arttırılabildi, e, hem de hızlı bir şekilde müdahale şansı geldi. Çünkü artık dijital masalarda kanalların üzerine isim de yazabiliyorsun dijital olarak. Yani eskiden kağıt bant çekerdin, adını yazardın, işte bunda gitar var, bunda davul var, bilmem ne, onu bulurdun, oradan onu. Bunun yerine artık tek bakışta gitar, gitarın bir sorunu varsa gitarı seçip direkt doğrudan tek tuşla müdahale şansı oluyor.
Düğmelerin hepsi artık bir işe yarıyordu. Şimdi bir düğme aslında yüzlerce işe yarıyor ama kullanımı inanılmaz şekilde kolaylaştı dijitale geçtikten sonra.
Neden mikrofonlara C A gibi garip sesler çıkartıyorsunuz?
S, A, S, A.
S A, C A.
<laughs>
Bunun gerçekten bir sebebi var mı bilmiyorum ama e, böyle bazen yurt dışına konser kayıtlarını izlediğimde orada da aynısını diyorlar. S, A diyorlar, biz e, ses kontrol diyoruz. Onlar sound check diyor. Aslında sound check de ses kontrol demek. Bence mantıklısı şu, S dediğimiz o ağzımızdan o havayla beraber bir harf çıkıyor ya, o bizim ağzımızdan çıkabilecek en e, şiddetli hava çıkışı ve ses çıkışı. Haliyle bizi mikrofonu test ederken o en yüksek şiddete maruz kaldığında mikrofonun vereceği tepkiyi kontrol ediyoruz ki e, orada bir takım e, bize veri dönüşü oluyor hoparlörlerden. Biz de o dönüşe göre belirli müdahaleler yapabiliyoruz. Bu S dediğimizde sadece mikrofon çalışıp çalışmadığını anlıyoruz aslında. Daha sonrasında e, mikrofon üzerinde gerekli bir tonlama yapmamız gerekiyorsa haliyle S A'dan ziyade biraz daha konuş anlaşılabilir kelimelere ihtiyacımız oluyor. O zaman da ses kontrol demeye başlıyoruz. Mesela ben konserlerde günleri sayarım, ayları sayarım. Çünkü S dediğinde o duyduğun sesle ilgili pek bir tonlama bir şey yapamazsın. Ama konuştuğun zaman ses kontrol, bir iki prova diyerek kendi sesinin dönüşünü artık konuşma halinde duyuyorsun ve daha fazla müdahale etme şansın oluyor.
Bu mikrofona vuruyorlar falan yapıyorlar.
Onlardan nefret ediyorum.
Peki en doğrusu hangisi? Çok fazla seçenek var.
Ya cık cık yapıyorsunuz ya.
<laughs>
<laughs>
Evet, evet.
Mikrofona vuruyorlar falan. Bunun doğrusu hangisi?
Ya onlara hakikaten, onların doğrusu yok, onlara gıcık oluyoruz. Ya şöyle çok yanlış bir şey. Şöyle düşünün, mikrofon dediğimiz şey aslında elektrikle çalışan bir kulaktır. Ve görevi şudur, duyduğu şeyi size aktarıyor. Aktarmak için de kablo yolunu kullanıyor. Kablo yolunu diliniz olarak kabul edin. Ama sesi de kabloyu aktarıp bir amplifikatör, yani bir e, ses yükseltici, bir hoparlöre girerek de o da onun artık ağzı oluyor. Öyle düşün, düşünürsek ben de sana şunu sorarım. Ben senin eğilim kulağına S ah diyeyim. Böyle tık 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 vurayım, yapayım. Nasıl rahatsız olursun? Hatta bunun şiddetini arttırırsan e, kulak zarın falan patlayabilir. Yani zarar görebilirsin. İşte mikrofonlar aslında aynen böyle. Yani mikrofon da e, bir nevi kulak gibidir. Nasıl insanın kulağında kulak zarı var, mikrofonda da diyafram var. Aynı mantık, sadece biraz daha mekanik olduğu için daha dayanıklı. Ama çalışma mekanizması olarak kulakla hemen hemen aynı olduğu için biz onları sevmiyoruz. Yani onun yerine şu vurmak yerine al ses de, yani şıklat, hani o, belki şıklatabilirsin, hani olabilir. Ama şu yani <laughs> şu var ya, hani şu hani yapamıyorum şunu ama hani şu mikrofona vurma kısmına e, tilt oluyoruz. Hatta şöyle bir durum da olabiliyor. Bazen provalarda farkında olmadan mikrofonun sesini oldukça açık unutmuş olabiliyoruz ve bunun farkında değiliz. Mikrofonun üzerinde açma kapama switch'i vardır. E, mikrofonu eline alan kişi mikrofonun switch'ini açıp bir de farkında olmadan küt diye vurunca, eğer bizim de hani daha öncesinde belki e, ses seviyesini denemek için yüksekte bırakmış oluyoruz ve onu beklemiyoruz. O anda o güm sesiyle beraber e, birçok yerde e, Cihazlara kalıcı e, hasar verip hatta sırf böyle bir hata yüzünden iptal edilmiş konser biliyorum.
Korkunç bir efekt. Aa.
Yani biri geliyor, abi mikrofon çalışır diyor, alıyor, açıyor, vurmasıyla beraber o anda da bir üç dakika önce e, bir amfi denemesi yapmışlar. Amfileri sonuna kadar açmışlar.
Zzzz diye böyle iğrenç bir ses.
İşte o tam o zız diye ses gelirken vurmasıyla beraber bugün iptal olan bir konserimiz oluyor Nur Topu gibi.
Bu D J'lerin yaptığı fıç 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 sesler nedir? Bu neden yapılıyor? Bunun mantığı nedir?
Ya onun mantığı aslında e, tamamen şeydir. Ya biraz şovdur, biraz estetiktir. Şöyle örnek vereyim. Hani kanun çalıyorlar böyle hareketli bir şarkının içerisinde. Böyle cıkkıdı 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 yapıyor ya. Aynısının bir D J için olduğunu düşün. Yani nasıl onun bir aslında e, müzikal bir karşılığı yoksa tamamen D J'lerde o scratch'i onun için kullanabiliyor. Niye kullanıyor? İşte belki bir şarkıdan bir şarkıya geçiş yaparken bir efekt yaratabiliyor kendine. Ya da bir şarkının içerisinde e, sevilen bir söz vardır. O söze bir renk katmak isteyebiliyor ama işin özünde tamamen şov vardır. Yani ama e, onu yapmak da büyük bir e, beceri, gayret, prova falan ister. Yani zordur onu yapmak.
Onun adı ne?
Scratch, scratch atmak.
Düğün salonlarında neden çok fazla eko var peki?
Düğün salonlarında neden çok fazla var?
Biz neden her şeyi boğuk bir şekilde duyup saçma sapan oluyoruz?
Biz neden her şeyi boğuk bir şekilde duyup saçma sapan?
Çok güzel bir soru. Ee, şöyle sorayım ben sana. Şarkı söylemeyi sever misin?
Hayır.
Şiir okumayı sever misin?
Evet.
Peki evin en çok neresinde o şiir okumaktan zevk alırsın?
Banyo.
Güzel. Bak geldi buradan. Peki neden banyo?
Çünkü sesim çok çok güzel çıkıyor.
Neden güzel çıkıyor?
Eko.
Şimdi soruyu Açelya'ya sor.
<laughs>
Anladın mı olayı?
Evet.
Düğün salonlarında müzisyenler tamamen ortaya bir tuvalete çevirmeye çalışıyor abi.
Sen kalkar mısın orada?
Çünkü tuvalette böyle şey vardır. Reverb dediğimiz bir derinlik vardır, tamam mı? Azıcık eko yoktur. Eko şeydir, sesin belirli bir tekrarıdır ama derinlik. Ee, tekrar etmez. Sesin sadece böyle duvarlara çarparak söner, sönülür, sömelir. <laughs> Yavaş yavaş söner. Haliyle bu bize e, birincisi detone olmamızı engelleyen şeylerden bir tanesidir. Genelde ortamda bir reverb varsa, böyle bir hafif yankı varsa o bizim detone olmamızı engeller. Çünkü ağzımızdan çıkan sesin dönüşünü duyarız ki kaldığımız sesi duyarız ve azıcık müzik kulağımız varsa o sesten detone olmadan söylemeye devam ederiz. Bu da bize bir özgüven verir. Özgüven verince biz onu daha böyle güçlü bir sesle ve daha duygulu, daha kendimiz vererek okuruz. Hikayenin tamamı aslında onunla alakalı. Biraz ayıp örter. Hatta bir Tuğba ikinci faciası vardır. Tonmeister benim Vibert'ümü vermedi diye.
Aa, evet.
Vibört müydü? Vibört müydü?
İşte bu kadar.
Gibi.
Rivep.
Aynı olay. Yani e, tamamen eko, eko da verirler. O da yine sesin tekrarıdır. O da artık e, Reverb'le tatmin olamayıp bunu biraz daha uzun geri duyup biraz da kendi sesindeki kusurları ortadan kaldırmak için kullanır. Mesela iyi ses sanatçısı dediğimiz hiçbir insanda pek öyle eko duyamazsınız. Bazı özel şarkıların ya da özel seslerin dışında. Bilinçli olarak kullanılır ama genellikle olmaz. Hatta kolay kolay hiçbir sanatçı sahnede benim sesimin işte reverb'ünü aç bana eko ver falan demez. Bir karar vardır. O kararda o sesi yumuşatacak kadar, karşıdaki insana bir hamama mı geldim ben diye düşüncesini ortadan kaldıracak kadar kullanılır.
Tonmeister deyip duruyoruz. Bunun tanımı nedir? Sahnedeki bütün işi siz mi yapıyorsunuz?
Aslında bitişik iki yabancı kelime. Birincisi ton, ikincisi meister. Meister, maestro'dan geliyor. Maestro da e, hepinizin bildiği gibi aslında orkestrayı yöneten anlamındadır, şef anlamındadır. E, ton adı üstüne ton, yani e, sesin tonundan bahsediyoruz, sesin seviyesinden bahsediyoruz. E, sesi yöneten kişi anlamına geliyor. E, kelime sanırım e, o dilden bu dile, şu dilden bu dile aktarılırken harfler düşüyor ve en sonunda tonmeister kelimesi o şekilde ortaya geliyor. Tamamen işte sesi yöneten, sesi kontrol altına tutan kişi sanırım. Sözlük anlamı bence böyledir. Bana bir sözlük verse böyle yazardım. <laughs>
Her yerde var mı peki? Film seti, tiyatro ve konser gibi her yerde tonmeister.
Sesin olduğu her yerde sesle ilgilenen birisi vardır. Ama bu yaptığın işe göre değişir. Mesela konserde tonmeisterlar vardır. Hatta günümüzde artık tonmeisterlar e, yoğunlukla da, önceden de vardı da bu, artık günümüzde sıkça ikiye çıktı bunların sayısı. Genelde iççi ve dışçı diye, yani sahnenin tam karşısına aşağı yukarı yirmi beş metre karşısına kurulurlar ve seyircinin içindedir. Seyirciyle beraber aynı şeyi duyar ve seyirciye duyurmak istediği şeyi duyuran bir dışarıda bir tonmeister vardır. Dışarıdaki o yirmi beş metre uzaktaki tonmeister onların istediği şeyi duyamayacağı ve veremeyeceği için bir tane de sahne içerisinde tonmeister vardır. Ee, ve o da içeride müzisyenlerin ihtiyaçlarına karşılık gelen ayarlamaları yapar, düzeltmeleri yapar. Aslında bu şeydir, ciddi bir e, senkron meselesi. İyi çalışmak gerekir. Eğer iki tonmeister kendi arasında çok iyi çalışırsa, anlaşabilirse oradaki e, konserin, konserden çıkacak sesin lezzetinden doyulmaz. Konserlerde böyledir. Filmlerde tonmeister yoktur. Ama buraya noktalı virgül diyelim. Film çekimlerinde e, boomcular vardır. Hani böyle yukarıdan mikrofon tutarlar ya, boom operatörleri vardır. Ses operatörleri vardır. Nihayetinde alınan sesler montaja gittiği zaman montaja gittiğinde yine tonmeister'ın önüne düşer. Çünkü tonmeister e, bu sefer bunun seviyelendirmesini yapmaya başlar. Yani adam bir yerde bağırıyordur, bir yerde fısıldıyordur. Biz onların hepsini aynı seviyede ve anlaşılır bir şekilde duyarız. Bu da işin o kısmında Tonmeister'den geçer. Tiyatro mu diye sordum bir de.
Evet.
Tiyatrolarda da yine bu tonmeister diye geçmez, kondüvit diye geçer. Tiyatronun tonmeisterlik kısmını yaparlar. Onlar da yine müziğin, sesin, efektlerin falan başında dururlar. Tam olarak neden olduğunu bilmiyorum ama orada da o işi yapanlara kondüvit deniyor. Oranın da aslında tonmeister'i odur ama İşin özüne gelecek olursak, eğer bir yerde bir ses varsa, ses bir yerde işleniyorsa ve bu ses bir seyirciye sunulacaksa mutlaka seyirciye sunulmadan önce bir tonmeister'in önünden geçer. Keza televizyon programlarında da öyledir. İşte bu konserde de öyledir. Her yerde öyledir. Yani ses sana ulaşıyorsa mutlaka arada bir tonmeister vardır. Ee, elimden geldiğince ses, sesçiler, tonmeisterler gibi konularda bilgi vermeye çalıştım. Yine hani anlatıp e, ya bunun hakkında da bir şey söyleseydim bu neydi biz anlamadık diyenler varsa ya da yine bu konulara dair merak ettiğiniz başka şeyler varsa onları hemen videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım ya da bir bakmışız o sorular o kadar birikmiş ki bununla ilgili ikinci bir videoda çekebiliriz. Ben e, zevk aldım. Umarım siz de sıkılmadan dinlemişsinizdir. E, sıkıldıysanız da yapacak bir şey yok. Gerçekler <laughs> bunlar.
Teşekkürler Kartal.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.